Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Minecraft Hexxit oynayacağız ve oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ah. Ben dün niye Minecraft Survival çekmedim? Arkadaşım tek geldi ki bana dedi şöyle falan filan abi dedi. Ee, sen e, şey yerine e, Asphalt sekiz çeker misin dedi. Ben de <clears throat> kıyamadım. Nasıl dedim, çekerim onu da dedim. Ama çekmedim, nedense istemedim. Ee, elimin ayarını sikeyim ben. Bak şimdi biz ne yapacağız? Bugün amacımız ne biliyorsunuz mu? Bak şimdi amacımızı göstereceğim size. Şu taşları al bakayım. Amacımız yanımızda kuleyi sikmek. Oralara sikeceğiz oğlum, sikeceğiz. İki bir kılıç yaparım da ne olur ne olmaz. Allah kahretsin. Geçen gün şey hakkında konuşuyordum. Ne hakkında konuşuyordum? Eh, bizim hani bu kanal var ya, intromuz. Adamlar dedi ki sen nasıl yapıyorsun yani, ee, ben de yapmak istiyorum falan filan falan falan. Şimdi e, size bu bölümde ne öğreteceğim buradan açık. Şey, introyu videonun başına koymak. Bu arada ben e, kulaklıkla oynamıyorum. Şeyle oynuyorum. E, ismini sen söyle. E, eski mikrofonla oynuyorum. Onun şey mikrofonla çok değişik şeyler oldu. E, üstün böyle <clears throat> olaylar olaylar oldu. Ben de bana ne dedim. Çek. Sikimde değil dedim. Yaptım öyle şeyler. Sonrasını hatırlamıyorum. Kazanıyor. Maşallah. Bismillah. Oyuna yaratık koymamışlar diyemem. Allah Allah. Ya maden yok mu ya? Ananı sikeyim. Ba- daha var mı? Bu arada bu bölümde amacımız maden. Maden bu bölümde amacımız. Va <clears throat> bu arada bu arada yeter ama millet dinlemekten bıktı da. Ben Minecraft tişörtü sipariş ettim. Bugün geliyor. Artık onu giyeceğim oynarken. Webcam'da almayı belki düşünebilirim. Alacağım hesabı. Sayın alacağım çünkü.
Yani çok e, düşündüm alayım mı almayayım mı? Bir tane elemanımız da dedi ki abi yüzünü görelim falan filan falan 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 falan. Dedi işte, ben de çok fazla çevirdim. Ama neyse. Nereye geldik belli değil. Bismillah. otuzuncu kattayız. Yetmez, on ikide çık. Heh, bu arada. Bu arada demekten de bıktım lan. Yeni serimiz olan Asphalt sekizi e, Pagani, yani ben oynamıştım. Oradan çekeceğiz. Kusura bakmayın ama e, bölümleri yine aynı olacak. Yani e, görev bölümleri aynı olacak. Maşallah. Madene bak. Oh vah vah, bitmiyor da lan. Bu ne? Petrol mü? Zengin olduk da. Aa, olmamış. Ananı sikeyim. Ya bir an sevinmiştim ya. Lan bir an sevinmiştim be. Kaç tane demir oldu? yirmi üç. Basalt, cobblestone, bunları sevmiyorum ben. At bunları. Marble'lar kalsın. Onlar bana lazım. Sonra cısına bir bok yok. Burada işte demir var. Bir bit ya bitmesin amına koyayım. Ben bitmesini istemiyorum. Sevmiyorum. Bitince uyuz oluyorum. Bunları da alamıyoruz. Ananı sikeyim. Çünkü e, survival vardı yani. Yani ondan e, <clears throat> oynamışlığımız var Mir'le. İşte ben de bir e, silmişliğim var o Word'ü. Fuck is speech. <clears throat> Demir. Mir. Vallahi benim de bir elimin ayarının siki, sikilmişliği var. Bir de bana şu nasıl olduğunu söyleyin. Nasıl yapacağımız falan filan falan filan. Şunu sil şimdi. E, mo, demir. Demir. Bir. Üç. Tamam, bunu al. Bir, iki, üç. Bir dakika, kaç tane var? yirmi altı tane var.
At bunları. Yes. O D sıfır. <clears throat> Bu arada e, kaç F P S ile çekiyorum söyleyeyim. Yani e, iki yüz F P S ayarı yaparsanız yani çok güzel olur aslında. Böyle F P S ölümüne de uğramazsınız. Yani güzel bilgisayarınız varsa. Yani servet basmayacağım. Servet kötü. Servet şey ya. Servetle e, çok fazla geliyor yani aldığın şey. Altın almak için yaptım ben de demir şey. Demir zırh yapacağız bak. Demir zırh yapacağız. O ibnelere gideceğiz. Ben bayağı bir sömürmüşüm ya. Ne oluyor lan? Ben bu kadar ne ara sömürdüm? Maşallah maşallah maşallah. Şimdi killeyelim bir. Niye ölmedik? Niye ölmedik biz? Gavat mısınız oğlum? Her lag girmiş. Kaç dakika ya dakika olmuş. <clears throat> Heh. Kapat şu kapıyı canım benim. Amına koyayım. Şimdi şunu at, şunu at. Bunları at. Anam sikim, burada çok fena şeyler yaşanıyor. Yaklaşamıyorum. Aa, bunu hatırlıyorsunuz mu? Önceki bölümden kalma. Zombi boss'unu öldürmüştüm. Zombi boss'undan çıkmış tane. Ah! Şunu at. Sonra fırın nerede? Bunu al. Alüminyum olmuş. Al bunu. Kömür koy. Yok lan yetmez buna. Buna gel bunu koy. Aa güzel, buna yeter belki. Bu arada bizim okuldan Emin diye mal var, tamam mı? Amına kodum gerizekalısı. Sikim sikim ispiyonlar yapıyor.
Rehberler çağırdırttırdı orospu çocuğu bizi. Ege ile beni. Amcık biz bir şey yapmadık. Götü kalktı. Sonra ben de bak ben sinir oldum. <clears throat> Yani ee, <clears throat> ne yaptım? Anlatmayacağım orasını. Gittim tamam mı şimdi orospu çocuğu yalan söylüyor bak. Diyor İbnenin evladı bizim e, Eren'le ben bir oluyormuşum, bunun e, sülalesine kayıyormuşum, dövüyormuşum amına kodumun çocuğunun siktimin belasını. <clears throat> İşte sonra ben de uyuz oldum dediğim anda yani böyle içim kayıldı amına koyayım. Aa dedim böyle. Sikerim seni orospu çocuğu dedim. Amına koyayım dedim ben. Bir sonra hafif sinirlendim. Heh öyle işte. Yani. Heh sonra ne oldu işte? Koştuk diyor. Sonra orospu çocuğuna yine aynı şey yaptı. Heh ben de yeter olan yeter. Ananın avradını sikim yeter derken aa, olaylar olaylar. Bir dakika şimdi. Jeneratör. Bu ne? Bu lazım değil bize. Host Fars, Several Fars, Sakura. Bunu yapmayacağım ben. Alüminyum tel nerede? Ya yeter cikleme amına koyayım. Alüminyum tel. Yok lan bu, ben bir şey yapacaktım. Neydi bu bulabilirsem. Amına koyayım her şeye bakayım dikkat. Ha! Iron chest. Bu ne? Dragwood. Ha. Şey istiyor. Ağaç istiyor, odun istiyor normal. Ya zaten hızlı kasıyoruz amına koyayım. Bu arada chat mod açık kalacak, kusuruma bakmayın amına koyarım bana lan, chat mod açık kalacak yeter ama. Oyun sıkıcı oluyor hilesi. Lan hilesiyle değil mi lan, bana ne amına koyayım. Kod var, elim var amına koyayım, bana ne lan. Sizin çekmek zorunda mıyım ama? Yak lan bunun yerini altın. Şimdi git bir tane zırh yap.
Yetmez mi lan? Yeter yeter altında. Kafalak. Ayaklık. Tek götlük kaldı. Yeter değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yetiyor. Tam yetiyor ha, tam yetiyor. Vallahi tam yetiyor. Şuna bak, tam yetti amına. <coughs> At şunu. At şunu. Şimdi. bir, iki, üç, dört. Bak. Orospu çocuğuna bak. Siktir git lan buradan. Amına kodumunun. Ben de sandım o şey <coughs> cosplay sandım. Ben de yapmıyorum arkadaşım, çok mu zor? Bunu da ben bulmuştum. Ee, Illuminati'ye düşmüşlüğüm vardır. Çok düşmüşümdür ben. Oraya bir daha gitmem. Hiç sevmem. Aa, hiç sevmem. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Hmm, bir dahaki videoda görüşeceğiz sizle. Bir dahaki videoda bugün olacak. Tamam mı? Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.